Herkese merhabalar. Hepimizin çocukluğuna dair hatırladığı tonla anı olur aslında. Bir araya geldiğimizde hepimiz çocukluğumuzdan bir şeyler anlatırız. Bazıları anlatacak bir şeyler bulamaz, bazıları da çocukluğuyla ilgilileri anlata anlata bitiremez. Ama hayat bu konuda hiç adil değildir. Özellikle hatırlamak istediğimiz her ne varsa unuturuz bir anda. Unutmak istediğimiz, hatırlamayı istemediğimiz ne varsa da anlı ansızın belli belirsiz bir anda gelir aklımıza ve o günkü duygu durumumuzu hemen etkiler. Ama bildiğim bir gerçek var ki çocukluğumuza dair ne hatırlıyorsak hatırlayalım, çoğu anıda annelerimiz başroldür aslında. Baktığımız zaman o dönemde kızdığımız, ona öfkelendiğimiz, ona sinir olduğumuz birçok anımız yetişkinliğimizde hicap duymamıza sebep olan, ona karşı utanmamızı, mahcup olmamızı sağlayan anılara dönüşür bir anda. Çünkü olaylara bakış açımız değişir. Anne aslında hayata bakış açımızı, olaylara bakış açımızı, olayları yorumlama biçimimizi belirleyen, bunların değiştiren kişidir. Hatta çoğu zaman bir problemle karşılaştığımızda o problemi nasıl çözeceğimiz, o problem karşısında nasıl bir tutum sergileyeceğimizin belirleyicisidir anne. Çocuklukta temellerini atar ve yetişkinlikte filizlenmeye başlar bunlar. Yetişkinken aldığımız tüm kararlarda anne babamızın etkisini taşır aslında. Ama çocukluğu hatırladığımızda ona kızdığımız ve öfkelendiğimiz birçok anı da vardır. Benim de vardı annemle ilgili böyle anılar. Mesela annemin en sevmediğim huylarından biriydi cevizi ısırtarak yedirmesi. Eğer cevizi ağzıma atarsam çok kızardı. Hep ısırarak yememizi beklerdi. Pazara gittiğimizde önce sebzeler alınır, sonra meyve alınırdı. O gün kızardım. Önce meyveyi alsak ya, girişteki pazarcıdan meyve alıp yeseydik ya. Ama hiç öyle olmadı. Hatta meyvelerin çoğunu hiçbir zaman pazarda ısırıp yiyemedik. Hep eve getirir orada yerdik. Sabırsızdık, dayanamazdık küçücük yaşta. Dürtülerimizi kontrol edemezdik ama beklerdik. Ve eve gittiğimizde yerdik. Yıllar sonra düşündüğümde o gün kızdığım bu anıların aslında hep bir sebebi vardı. Cevizi ısırarak yerdik çünkü yoksunluk vardı. Bitmesine karşı, biter ihtimaline karşı hep tasarruflu olmayı öğretirdi annemiz. Belki meyveleri sonra alırdık ama pazarda para kalmaz da yiyecek sebze almaya para kalmazsa diye hep meyveyi sona atardı. Yani elde kalan parayla meyve alınırdı. Şimdi aradan yıllar geçti. En çok çatışmaları hatırladığım dönem okul dönemleriydi. Özellikle lise yıllarında veya ilkokulun değil de ortaokul yıllarında. Anne babaların hep yaşadığı çatışmaları biz de yaşadık. Ders çalışırken veya ödev yaparken. O günler çok kızar, ona çok öfkelenirdik belki. Ama şimdi hatırladığımızda aslında bunların hepsinin altında yatan temel duygu annemizin kaygısıydı. Bizim hayatımızla ilgili duyduğu kaygı. Belki kendi hayatıyla ilgili duyduğu kaygı bile değil.
Bir insan düşünün, kendisi dışında bir başkası için kaygı duyan bir canlı. Anneden başka kim olabilir ki? Sofrada elinde kaşık, lokmanın sonunu, tatlının sonunu hep evladı alsın diye bekleyen bir canlı. Anneden başka ne olabilir ki? Aradan yıllar geçti. Belki birçok şeye sahip olduk şimdi. Aslında baktığınız zaman bir insanın mutlu ve huzurlu olması için sahip olduğu o şeylerin gücüne bakıyoruz değil mi? Evet, sahip olduklarımız sanki bizi mutlu etmeye yeter gibi. Ama hala içimizde, hareketlerimizde ve eylemlerimizde annemizden izler taşıyoruz. Aradan yıllar geçti ve hala cevizi ısırarak yerim ben. Aradan yıllar geçti ve hala ama hala pazara gittiğimde önce sebzeler alırım ben. Meyveleri hep sonraya bırakırım. Özellikle sanayiye gittiğim yıllarda, ilkokul, ortaokul yıllarında mobilyacıda çalışırdım. Annem beni mobilyacıya, abimi kuyumcuya vermişti. Mobilyacıya giderken en zor şey başkalarının tatil yapıyor olmasıydı. Yani mobilyacıda çalışmaktan daha zoru yaşıtlarınızın tatil yaptığını bilmekti. Ve diğer zor şey sabah erkenden uyanmaktı. 7'de uyanır ve işe giderdiniz. Küçücük yaşta, ilkokulda, çoğumuzun sokağa çocuğu bırakamadığı yaşlarda evin geçimine ortak olmaya çalışıyordum ben. Şimdi aradan yıllar geçti. Çocuklarımı uyandırırken bile hala onlara kıyamam. Kendi yaşadığım bu duygular bütün hayatımdaki davranışlarıma etketti ve kararlarıma etketti diye düşünüyorum. Ama baktığım zaman aslında annemin tüm bu davranışlarının altında benim hayatımla ilgili duyduğum kaygılar yatıyordu. Hayatımın nasıl olacağı, yaşamımın nasıl olacağı ile ilgili kaygı duyuyordu. Çünkü tek ebeveynli bir ailede büyüdüm ben. Annem bana hamileyken ölmüştü babam ve iki çocuğun sorumluluğunu almak zorunda hissediyordu kendini. O zaman kızdığım şeyler şimdi ona minnet duyduğum şeylere dönüştü. Belki sahip olduğumuz şeyler bizi mutlu etmek için yetiyor, evet. Ama anneler öyle mi? Anne sahip olduğu şeylerle mutlu olabiliyor mu? Hayır efendim. Bir anne çocuğu gerçek mutluluğa ve huzura erişene kadar asla tam anlamıyla huzurlu ve mutlu olabiliyor mu? Çocuğunun hayatı yolunda gidene kadar, onun hayatındaki her şey yolunda gidene kadar bir anne gerçekten sırtını arkaya yaslayabiliyor mu? Çocuğu doymadan gerçekten sofrada doyabiliyor mu? Çocuğunun gözüne uyku girmeden bir annenin gözüne uyku girebiliyor mu? Hayır efendim. Bir annenin hayatta huzuru ve mutluluğa ulaşabilmesinin yolu bile evladının önce ulaşmasından geçiyor. Tıpkı sofrada son lokmayı almak gibi bu. Evladının huzuru ve mutluluğunu kendi huzuru ve mutluluğundan önce düşünen tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun efendim. Hoşçakalın.